Evlilik fikri seni heyecanlandırmak yerine kaygılandırıyor mu? Kafanda sürekli özgürlüğümü kaybeder miyim? Ya evlenince her şey değişirse? Ya ben değişirsem gibi sorular dönüp dolaşıyorsa yalnız değilsin. Bu korkular bazen bizim bağlanma stilimizden, bazen de geçmiş deneyimlerimizden kaynaklanırlar. Mesela geçmişte biriyle çok yakınlaşıp sonrasında hayal kırıklığı yaşadıysan yine aynı şey olur mu diye düşünebilirsin. Ya da anne babanın ilişkisinde sürekli kavgaya şahit olduysan ben de bir gün böyle olur muyum diye bir korku geliştirmiş olabilirsin. Uzun süre yalnız yaşadıysan biriyle aynı evi paylaşma fikri bile seni tedirgin edebilir. Aile baskısı, gelenekler, boşanmanın zor olduğu düşüncesi de bu kaygıları arttırabilir. Ama yine de tüm bu korkular evliliğe hazır olmadığın anlamına gelmez. Belki de evlilik kavramına yüklediğin anlam seni kaygılandırıyordur. Burada kendini yargılamak yerine bu korkunun nereden geldiğini anlamaya çalış. Çünkü o korkuya kulak vermek seni hem kendine hem de sevdiğin kişiye daha derinden bağlayabilir.